Mellivora Network'e hoş geldiniz. Bugün sizlere MP24 versiyon 2.0 grafik eklentilerinden bahsedeceğiz. Önceki sürümlerde ortalama 400-450 adet oyuncu yüzü barındıran MP24, yeni sürümde ortalama 1000 ila 1100 adet oyuncu yüzüne sahip olacak. Bunlara tabii ki de Avrupa takımlarının oyuncu yüzleri de dahil olacak. MP Plus sayesinde mazisi olan veya daha alt liglerde mücadele eden 178 adet takım logosu ve 65 adet özelleştirebilir forma eklendi. MP Plus sayesinde bu takımları ve kendilerine özgü formalarını yaratarak yeni bir kariyer macerası yaşayabilirsiniz. MP24 versiyon 2.0'da Trendyol Süper Lig, Trendyol 1. Lig, La Liga, Premier Lig, Bundesliga, Lig 1 ve Serie A ekiplerinin yeni sezon formaları eksiksiz olarak sizlerle olacak. Grafik tanıtımımızın sonuna geldik. Sırada realizm tanıtımımız var. Bir sonraki tanıtımda görüşmek üzere.